Aziz milletimizi hürmet ve muhabbetle selamlıyorum. İktidarı bugüne kadar sürekli olarak uyardık. Söylemleriniz Hz.Ömer, eylemleriniz Turist Ömer olmasın dedik. Ama maalesef bu çelişkili durumun bir örneğini daha yaşıyoruz. Hazine ve Maliye Bakanlığı 5 yıl vadeli %8,62 faizle 2 milyar dolar borçlanmaya gitti. Bu borçlanma 2 milyar dolar kredi için tam 1 milyar dolar faiz ödeyeceğiz manasına geliyor. 20 yılda 500 milyar doların üzerinde faiz ödedikleri yetmedi. Faiz ödemeleri tam gaz devam ediyor. 200 milyar doları bulan kamu döviz açığını astronomik oranda faizle döviz borçlanarak finanse etmeye çalışıyorlar. Bir yandan faize karşıyız, faiz lobisiyle mücadele ediyoruz, faiz lobisi bize operasyon çekiyor diyeceksiniz. Diğer taraftan dünyada dolar faizi %1-2 seviyesindeyken tam %8,62 faizle, bir başka deyişle tefeci faiziyle dolar borçlanacaksınız. Milli görüş olarak borç, faiz, zam, vergi, beton, çimento ekonomisinin bir çıkmaz sokak olduğunu 50 seneden beri haykırıyoruz. İktidar çıkmaz sokakta çaresiz bir şekilde patinaj yapmaya devam ediyor. Çözüm borçlanmak değil, israfı ve imtiyazlara kaynak aktarmayı bırakıp denk bütçeyi gerçekleştirip milli kaynak paketleriyle kaynak üretmek ve üretim ve ihracat odaklı ekonomiye geçmektir.